Hatay'ın da güçlü bir altyapıya kavuşması için gece gündüz demeden çalışan Bursa Büyükşehir Belediyesi ihtiyaç duyulan yerlere seyyar tuvalet ve duşlar kazandırıyor. Hatay'ın merkez Defne ilçesi Çekmece Mahallesi'nde kendi imkanlarıyla oluşturdukları çadır kentte yaşayan 9 aile tuvalet ve duş ihtiyaçları için Bursa Büyükşehir Belediyesi ekiplerine ulaşıp destek istedi. Bölgede günlerdir canla başla çalışan BUSKİ ekipleri 40 kişiyi aşkın depremzedenin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bölgeye seyyar tuvalet ve duş kurdu.
İhtiyacımızı giderdikten sonra en son duş ve tuvalet ihtiyacımız kalmıştı. Bunu da yani araştırdık ettik. Çoğu yerden ne yazık ki temin edemedik. Sonra abimin bir arkadaşı oraya seyyar duş ve tuvalet kurulduğunu, üzerinde de Bursa Büyükşehir Belediyesi yazdığını söyledi bana. Ben de bunu duyar duymaz iletişime geçtim Bursa Büyükşehir Belediyesi ile. Arkadaşlar da sağ olsun yani aynı gün içerisinde, hatta yarım saat ve bir saat gibi kısa bir sürede benimle direkt bize geri dönüş sağladılar yani.